Efendim merhabalar diyelim. Hayatınıza 1,5 saate sığdıracağınız bir oyun aslında. Birazcık oyundan detayları alalım.
Evet, valla aslında oyun da değil. Bu benim dediğin gibi kısa bir özgeçmiş hikayesi. Bu komedi festivalinin başıma açtığı iş. Bu komedi festivalinde 6 sene önce sensiz olmaz dediler, attılar beni zorla sahneye. Ne yapacağım dedim, ne yaparsan yap biz karışmıyoruz dediler. Ben de dedim anlatayım bir şeyler. Kendimle ilgili, oyunculuk serüvenim, işte nasıl başladım, nasıl etti, filmler, anılar, filmlerden görüntüler derken derken 6. yılı oldu bu sene Komedi Festivali'nin. Arada sanıyorum pandemi döneminde hepimizin malumu atladığımız bir yılımız var. Onun dışında her sene bu oyunu çeşitli, oyun da demeyeyim de bu anlatıyı çeşitli şekillerde ben işte biraz orasını kısalttım, biraz burasını kısalttım, biraz burayı çoğalttım. O halde böyle bir harman yaptım. Bir de ben doğal olarak insan kendini anlatırken, ki hiç sevmiyorum kendimden bahsetmeyi, çok uzun. Kendini anlatırken ister istemez bir yazılı bir metne ihtiyaç duymuyor. Sonuçta bildiğiniz yerler. O yüzden genelde sahnede o an içimden geldiği gibi konuşmayı sevdiğim için yazılı bir metni yok. Sadece video görüntülerimin var arada böyle minik göstermek istediğim. O görüntülere pas atmak için bazı başlıkları not alıyorum sahneye çıkmadan önce. Hani burada görüntü var, buraya lafı oraya getirme. Aslında bu sahnede tek başına olmanın bence başka bir adı da lafı oraya getirme. Lafı devamlı bir yere getiriyorsun yani. Oraya getiriyorsun ki o şakayı yapasın. Oraya getiriyorsun ki o şeyi, videoyu gösteresin. Onun gibi, onun gibi derken işte dediğim gibi bu yıl 6.'sı. Benim de yoğun tempomdan dolayı 21'ine bugünü, bu geceye ayarlandı gösterimiz ve şimdi birazdan seyirciyle buluşacağız.
Kendim anlatmayı çok sevmem dediniz ama hayat hikayenizde aslında sahnede anlatıyorsunuz efendim.
Yok, sevmem. Yok.
Bize de bir örnekle açıklayabilir misiniz aslında sahnede neler oluyor? Demet Akbağ'ın hayatında neler oldu da neleri anlatıyor?
Ya aslında bilmediğiniz şeyler değil. Fakat hani bu sosyal medya coşkusunun bu kadar körüklenmediği, bu kadar coşkun <laughs> seller gibi akmadığı yıllara ait bilinmeyen şeyler anlatıyorum. Yoksa ben yakın geçmişi anlatmaya kalksam zaten malum biliyorsunuz, buraya sorunca burada görüyorsunuz videolarla, örneklerle her şey var. Ama seyircinin belki röportajlarımda da söylemişimdir ama denk gelmemiş olabilir, O sırada dikkatinden kaçmış olabilir. Beni takip eden, beni seven seyircinin benim çocukluk yıllarım, benim anılarım, benim ailem, bilmedikleri yerlerden daha çok anlatıyorum. Sonunda da yakın geçmişe dönüp kısa bir özet yapıyorum. Hikaye bu.
Stand-up diyebilir miyiz efendim aslında buna?
Diyemeyiz efendim, diyemeyiz. Bunun stand-up'la bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü orada başka bir durum var. Başka günübirlik olaylara ithafen yapılmış şakalar var. Daha sivri bir dil var. Ben de öyle bir şey yok. Bu sadece benim dilimden, benimle birlikte benim çocukluğuma bir uzanmak sadece.
Festival zamanları sahne alıyorsunuz ama bunun haricinde de efendim düşünüyor musunuz artık tam anlamıyla sahnelerde bu gösteriyi devam ettirmeyi?
Ah, şu anda arkanızda bulunan gençlerin hepsi evet diyorlar ama <laughs> hayır. Ya sıkılıyorum arkadaşlar. O yüzden Aydınlık Evler diye bir oyunumuz var. Gelin kalabalık şahane bir gençlerle oynadığımız bir oyun. Gelin izleyin. Sahnede beni canlı görmek istiyorlarsa artık nur topu gibi bir oyunum var. Aydınlık Evler'e bekliyorum izlemeyen seyircileri. Ben sahnede paslaşmayı, sahnede oyuncularla birlikte kalabalık bir ekiple olmayı ve bir başkasının kimliğine bürünmeyi sevdiğim için tek başıma kendimden bahsetmeyi sevmiyorum dedim başında. Ama bu zaman zaman davet edildiğim, çıkın bir konuşma yapın diye davet edildiğim yerlerde bu gösterinin minik minik fragmanlarını da oynuyorum aslında. Anlatıyorum artık. Aynı şeyi tekrar tekrar anlatınca o bir oyuna dönüşüyor, haklısın. Biraz da öyle oldu. Aynı şeyler tekrar edince sanki yazılı bir metine dönüşür gibi oldu. Şimdilik böyle ama ben diyorum ki her tek başıma sahnede olduğum gösteriden sonra ekip diyor ki bu sefer sevdiniz değil mi Demet'i? Öyle diyorlar. Yok diyorum, biraz daha ısınmam lazım.
Hala ısınamadınız mı efendim?
<laughs> Dur bakalım, bu geceden sonra biraz daha ısınabilirim.
6 sene oldu ama.
Ümitliyim yani. Bu sene bakalım neler getirir, neler götürür. Birazcık da o benim sahnede seyirciyi de tuhaf bir seyirciyle bir bağım vardır. Bir hassas bir kulağım vardır. Onların illa böyle sesli kahkahaya dönüşmez reaksiyonları. Bazen gözlerinin içine bakarım gülmelerinden ya da hiç gülmeden böyle hayran hayran izlemelerinden, bazen derin suskunluklarından hep kendime bir şeyler çıkarıyorum. O yüzden belki de tek başıma bu gösteriyi biletli bir gösteri haline getirirsem Demet Akbağ stand-up yapıyormuş denir diye bir korkum var. O yüzden işte Demet'le biraz barışırsak bu işler hallolacak.
Eğer
Demet'le devamlı kavga halindeyiz yani. Ne yapalım?
Demet Akbağ stand-up yapsaydı Ata Demirel ve Cem Yılmaz ne derdi?
Aa, birinci sıradan izlerlerdi. Ne diyecekler? <laughs> Gelirlerdi tabii ki. Çünkü en büyük konuşan bendim bu konuda. Aman Allah sizin işinizi mübarek etsin. Ben sizin gibi bir işi yapamam diyor. <laughs> Şöyle böyle gelirlerdi bak. Dur bakalım ne yapacak?
Telefon aldınız mı efendim bu söylemlerin üzerine peki?
Tabii tabii tabii.
Özellikle Atabey'den.
Nasıl telefon aldım yani, ne anlamda?
Söylemeniz üzerine ön sıradan izleyeceklerdi ama.
Ha, evet evet, senin gösterin devam ediyor mu arada sırada görüyorlar tabii, şimdi Komedi Festivali'nin program listesinde de var. Onlar tahmin ediyorlar aslında. Onlar da benim bu gösteriyle barışmamı bekliyorlar <laughs> bence ama evet evet diyorlar.
Allah kolaylık versin diyorlar mı size de efendim o zaman? O zaman hayırlı olsun diyelim efendim yeni projenizde.
Teşekkür ederim.
Onun dışında bir 3 senelik 4 senelik bir aranız vardı.
Teşekkür ederim.
Tekrardan ekranlara döndünüz. Bu karar neye bağlıydı?
Evet.
Bu 4 senenin aradan sonra tekrardan ekranlara dönmeniz.
Tabii ki. Tabii ki. Her şeyden önce senaryoya bağlıydı. Güzel bir hikaye, güzel bir anne kız hikayesi, güzel bir kadro, sağlam yazılmış bir hikaye dediğim gibi ve bayağı önü açık ve her şeyi planlanmış, fazlaca bölümü görüp okuyunca dedim ki artık yani bunu kabul etmemek için ancak benim prensip olarak televizyonda görünmek istemiyorum demem lazım. Bunu <laughs> demeyeceğime göre benim bu rolü oynamam lazım. Güzel bir kadro. Özge benim sevdiğim bir oyuncu. Anne kız oynuyoruz Özge Özpirinçci ile. Metin Akdülger, Necip Memili, sevdiğim oyuncular. Bu arada bu genç oyuncular da birbirleriyle daha önce hiç çalışmamışlar. Benimle olduğu gibi. Bu dörtlü ilk defa bir arada olacak. Sevdiğim oyuncular, işi bilen, sağlam adımlar atan iyi bir yapım şirketi ve iyi bir senaryo olunca iyi niyetle yola çıkıyoruz. Yolumuz açık olur inşallah.
Birazcık da konusundan da bahsedelim aslında.
Hiç bahsetmeyelim, hiç bahsetmeyelim.
Hiç bahsetmeyelim diyorsunuz.
Sürprizimiz olsun. Böyle hayatın kendisi gibi bir hikaye. Ne büyük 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 böyle seyircinin gözyaşlarını tutamayacağı kadar ağır dram, ne farklı çok absürt bir şeyler. Bu tamamen hayatın kendisi. Benim de en sevdiğim şey. İçinde çok tatlı mizahı da var, trajedisi de var. Yani hayatın kendisi gibi. O yüzden de sevdim ve kabul ettim.
Fragman da yayınlandı, çok beğenildi efendim.
Evet, evet, çok çok iyiydi.
Size geri dönüş tepkileri nasıl oldu?
Çok da güzel şeyler okudum. Beni çok hoşuma giden, çok güldüren ve mutlu eden şeyler de okudum. Aslında fragman da diyemeyiz, teaser da girdi. Şimdi herhalde daha yaklaştıkça yayın tarihi daha uzun bir şey izleyebilecek seyircilerimiz. Valla çok yakında Show TV'deyiz.
Son olarak efendim yapımcılardan da konu açılmışken biliyorsunuz ki yapımcılar özellikle sosyal medyada, Instagram'da takipçi sayısına göre oyuncu seçtikleri de söyleniyor. Siz buna katılıyor musunuz? Düşünceleriniz ne yöndedir? Bir takipçinin
Instagram'la aram hiç iyi değil. O yüzden katılamıyorum. Çünkü o kadar az oralarda görünüyorum ki, o kadar az bir şeyler paylaşıyorum ki o benim çok iyi olduğum bir konu değil. Mesela şöyle iyi değil, alışveriş bile yapamıyorum. Bugün kız çocuklarına yönelik bir oyuncak tost makinesi almışım kendime. Yani böyle örnek vereyim yani Instagram'larım yani.
dijital çağıyla aranız bu kadar mı iyi efendim diyelim?
Ben evimin tost makinesi bozuldu, bir tane yenisini alayım dedim. Dur dedim, evden çıkmaya vakit de yok koşturmaktan. Herkes alıveriyormuş. Ay yapınca da bir sevindim, siparişiniz alındı dedi. Eve bugün geldi tam şu büyüklükte bir tost makinesi.
Fiyattan da hiç anlayamadık mı efendim aslında?
Bakın bu kadar.
Ya da kaç para ödedik buna?
Fiyattan, ben fiyattan onu anlasaydım onun çocuk, ne bileyim çocuk oyuncakları bile almış başını gitmiş. Fiyattan baya baya büyükler için o. Fiyata bakarsan. Ama değilmiş. Şimdi geri göndermenin yolunu arıyorum ya da artık bir kız çocuğu olan bir arkadaşıma hediye edeceğim. O yüzden o işleri anlamıyorum. Sevdiğim, bana ait, çok sevdiğim güzel bir görüntü olursa, güzel bir, hoş bir hatırlatma ya da ne bileyim mesleğimle ilgili bir şeyler olursa oralara girip bakıyorum. O yüzden takipçisi bol ve bu takipçi bolluğuna dikkat eden yapımcılara kolay gelsin.
<laughs> Çok teşekkür ederiz efendim o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Birazdan sahnedeyim.
Fotoğraf alalım Demet Hanım, sizi almadan. Herkesle bir fotoğraf alalım. Bir de boydan posta almadı galiba.
Bence güzel oldu.
Fotoğrafımızı bir tekli alalım. Sonra da hatıra fotoğrafı alalım hepinize.
Sen mi çekiyorsun? Kim çekiyor?
Hı? Onur çekiyor.